Arkadaşlar selamlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Instagram'dan gelen yoğun istekler üzerine sizler için Cille evrenindeki en güçlü 10 cilleyi araştırıp hazırladım. Sıralamaya geçmeden önce son çıkan 5. sezonu eklemediğimi söylemek isterim. Çünkü biliyorsunuz 5. sezonda güç seviyeleri bir anda üst seviyelere çıkıyor. Ayrıca hiçbir cillenin tam potansiyelini ve nihai formunu görmediğimiz için sıralama benim şahsi analizim ve görüşlerimden oluşacak. Bu arada izleyicilerimizin %95 gibi büyük bir kısmı kanala hala abone olmamış. Sizler için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Sıralamaya 10. sıradan hava yaratıklarının efsanevi lideri Anka ile başlıyoruz. Kendisi karşımıza ilk 10. bölümde çıkmıştır ve Türk mitolojisinden Zümrüt Anka kuşundan esinlenilmiştir. Hem savunma hem saldırı açısından çok güçlü bir cille olan Anka, Aydakar'la yaptığı müsabakada Aydakar'ın en güçlü tekniği olan Gökçarkı saldırısından basit bir savunma ile kurtulmuştur. Ayrıca üst üste çıktığı müsabakalarda ise yorgun olmasına rağmen Umay'ı yenip Behmut'a dek savaşabildi. Rehzen'in de ustalığıyla beraber kendisi abartısız olarak yenilmez olabiliyor. Bunun için kesinlikle 10. sıraya girmeyi hak ediyor. Listemizin 9. sırasında ise dev bir mumya olan Şarkan yer alıyor. Şarkan ilk kez karşımıza 38. bölümde çıkmıştır. Anka ile yaptığı müsabakada hiç zorlamadan kazanan Şarkan'ın zayıf yönü uçan yaratıklar ve en büyük gücü ise hasar aldıkça rakibinin enerjisini hemen kum kalkanı. Ayrıca çöl fırtınası ve deveren saldırısı gibi birçok güçlü hamleye sahip Şarkan listemizde yerini 9. sırada alıyor. 8. sırada olan cillemiz ise Akber. Akber karşımıza ilk kez 37. bölümde çıkmıştır. Çift başlı bir kartal olan Akber uzun yıllar müsabaka yapmamasına rağmen Kapkaba'yı fena halde zorlar. Son derece hızlı, güçlü ve çevik olan bu cille ayrıca da rakibini başka bir yerdeymiş algısına düşürebilme yeteneğine sahiptir. Son olarak bir kartal olmasına rağmen fiziksel gücü Şarkan'ın kum kalkanını kırmaya yetecek derecede ve asıl gücünü de zaten bizlere anasır saldırısı ile kanıtlıyor. Bu saldırı ile dörde bölünen Akber rakibine hiçbir açık vermeden işini bitirir. 8. sırayı ise kesinlikle hak ediyor. Listemizin 7. sırasında ise terk edilmiş dağların efendisi Buzor bulunuyor. Zamanı durdurabilmesi, kendi klonlarını oluşturabilmesi Buzor'un en büyük yeteneklerindendir. Saldırılarını genellikle pençelerini kullanarak yapan Buzor son derece hızlı ve çevik bir cilledir. Bizlere tam potansiyelini ise 51. bölümde Akuran ile yaptığı savaşta göstermiştir. Onun için kendisini 7. sıraya yerleştirerek devam ediyorum. 6. sırada su cillesi olan öküzbaşlı balık alşimist var. En dayanıklı cille olan Nürmen'de karşı hiç zorlanmadan kazanan bu cillenin Umay ve Senmur gibi efsanevi cilleler karşısında da galibiyetleri var. Şafak saldırısı ve anafor saldırısı gibi birçok güçlü teknikleri vardır. Fiziksel olarak da zaten Nürmen'de dek bir şekilde savaşabiliyor. Onun için kendisini 6. sıraya yerleştiriyorum.
5. sırada ise Lenduha yer alıyor arkadaşlar. Dizide gördüğümüz 5 gizli tekniğe sahip tek cilledir. İlk 3 gizli tekniğini bilsek de diğer iki teknik hala gizemini koruyor. Ayrıca Lenduha hem savunma ve hem dayanıklılık açısından çok güçlü bir cilledir. Susbar'ın en güçlü hamlesi olan üçlü ışın saldırısından zor da olsa kurtulmayı başarıyor. Onun için bu videodaki yeri 5. sırada. 4. sırada ise 12 efsanevi cillerin en güçlüsü olan Behmut yer alıyor. Dizide gördüğümüz mühürlü gücünü kullanan ilk ve tek cilledir. Nadiren görülen gizli tekniklere sahip olmasının yanı sıra saldırıları çoğunlukla su ve buza dayalıdır. Kıskaçlarını kullanarak göremediği rakibinin yerini tespit edebilir, savunma olarak da yapılan her türlü saldırıyı engelleyen ses dalgasına sahiptir. Ek olarak kendisi dizi boyunca en çok maç kazanan cilledir. 4. sırayı rahatlıkla hak ettiğini düşünüyorum. Listede ilk 3'e geldik arkadaşlar. Bundan sonraki cilleleri hemen hemen yani siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Buraya kadar izlediyseniz emeğimin karşılığı olarak abone olup like atarsanız çok sevinirim. 3. sırada ise karanlığı ve gölgeleri kullanarak rakiplerine fırsat vermeyen Kapkaba bulunuyor. Kapkaba dizide gördüğümüz hem savunma hem saldırı açısından en güçlü cilledir. Rakiplerinin enerjisini emme, kara delik oluşturma, ışınlanma, rakip yeteneğini aynı güçte geri yansıtma gibi birçok güçlü tekniği vardır. Sahibi Cihan'la arasındaki bağ o kadar kuvvetlidir ki komut almadan bile saldırı yapabilir. Adeta savaşmak için yaratılmış bir cille kendisi. Videomuzda ise yerini 3. sırada alıyor. Ve ikinci sıraya geçiyoruz. Dev bir toprak cillesi olan Akuran bizleri karşılıyor. İnsan başlı boğa vücutlu olan bu yaratık Yunan mitolojisindeki Minotaur'dan esinlenilmiştir. Buzların yarattığı donmuş zamanda bile kolaylıkla hareket edip karşı saldırı yapabilir. Üstelik Akuran'ın saf güç kullanarak yapamayacağı hiçbir şey yok. Düşünün, örnek verecek olursam adam tek yumrukta en dayanıklı cilli olan Nürmen'de pazarlıyor. Veya ses dalgası gibi karşılaması zor olan teknikleri yumruğu ile kırıp parçalıyor. Ve bu men saldırısından neredeyse hiç hasar almamış gibi kurtuluyor. Bu saldırı da zaten öyle basit bir saldırı değil. Rakip cillerin kaç metre altına düşüyor. Akuran hakkında sayamadığım daha birçok şey var. Video uzun olmasın diye kısaltacağım maalesef. Üstelik o kadar güçlü saldırı ve savunmaya sahip olması yetmezmiş gibi bir de bitmeyen tufan adında gizli bir tekniğe sahiptir. Bu teknik ise Hazreti Nuh'un tufanından esinlenilmiştir. Ve işte birinci sırayı tartışmasız hak eden en güçlü cille Suban. Suban, Ezaki Kralı'nın herkesten gizlediği ve en acil durumlarda kullandığı cillesiydi. Dış görünüş olarak bir ejderha ve boğanın karışımı olan Suban, dizide gördüğümüz Kızıl Kabus adı verilen en güçlü saldırıya sahip. Savunma olarak da 3 seviyeli alev duvarı kullanabiliyor. Bu duvar hem rakibin saldırılarını engeller hem de karşı saldırı olarak kullanılır. Behmut'la yaptığı final maçında mükemmel bir şekilde kazanıyorken Behmut'un mühürlü gücü sağ olsun başrol olduğu için Suban kaybediyor maalesef ve Kairo'nun kontrolüne geçiyor. Zaten Cille'yi izleyen herkes de Suban'ın en güçlü Cille olduğuna hemfikir. Video buraya kadardı arkadaşlar. Sizler de kendi güç sıralamanızı ve fikirlerinizi yazabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığım. İzleyen herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.